Öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Eğer sizin de izniniz varsa ben e, seçmeden önce küçük bir enstrümantal olarak keman çalmak istiyorum. İzniniz varsa eğer.
Keman.
Ne güzel.
Şimdi diğerlerini...
Çal. Var mı keman?
Tabii tabii.
Çalın ya.
Keman, keman mı bulalım?
Var kemanım hazır. <laughs>
Ha. Tamam, keman geliyor. Alkışlıyoruz kemanı.
Kemanıyla gelmiş. Kemanı alkışlıyoruz çok iyi.
Zor, zor dakikalarda yanımıza geldi.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Arkadaşlar süper bir yarışmacı bence.
Öyle mi?
Evet yani bir de enteresan da bir enerjisi var.
Senin eğitimin... Teşekkür ederim, sağ ol. Ahmet nasılsın canım? İyi misin? Her şey yolunda mı? Teşekkür ederim, sağ ol Ahmet.
Oba!